Merhabalar. Yeni hikayelerden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi dinlemeler. Babadan kalma eski ev içinde yaşanılamayacak dereceye gelmişti. Ben bu evi restorasyon yapıp kullanma niyetindeydim. O evde yaşamak istememin sebebi geçmişimin olmasıydı. O evde doğmuştum. Çocukluğumu o evde geçirmiştim. Birkaç evimiz daha vardı ama oranın hatıraları vardı. Kardeşim Ahmet öyle düşünmüyordu. Onun düşüncesi şehir kalabalığından uzak, yeşilliği bol olan bir evde yaşamaktı. Her ne kadar çaba sarf etsem de kardeşimi ikna edemedim. Ona hak veriyordum. Şehrin gürültüsü insanı bazen çileden çıkarıyordu. Maddi sıkıntımız yoktu. Birkaç ev ve birkaç dükkan vardı. Kira gelirleri bizi rahat bir şekilde geçindiriyordu. Annem ve babam öldükten sonra kimsemiz de kalmamıştı. Bir de boşandığım eşim Nevin vardı. Sorunlu bir evliliğimiz vardı. Hiç mutlu değildim. Çünkü Nevin benim için değil, param için benimle evlenmişti. Bu yüzden boşandım. Peşimi bırakmayacağını söylese de her şey bitmişti. Herkes kendi yolundaydı. Kardeşim Ahmet şehirden uzak bir ev arayışına girmişti bile. Kardeşimden başka kimsem yoktu. O nasıl istiyorsa öyle olsun dedim. Altı aylık bir arayışın sonunda aradığı evi bulduğunu söyledi. Kendisi gidip bakmış, beğenmiş. Benim de bakmamı istedi. Benim için çok önemli değildi ama tamam bakarım dedim. Ertesi gün evin sahibinden anahtar alıp sadece ikimiz eve bakmaya gittik. Yaşadığımız şehrin yedi sekiz kilometre uzağında, ağaçların ortasında iki katlı bir evdi. Çitlerle güzelce çevrilmişti. Etrafı bahçeydi. Biraz bakıma ihtiyacı vardı. Aslında hoşuma gitmişti. Evin içinde eski eşyalar da vardı. Hepsinin atılması gerekiyordu. Ev sahibi burayı iki yıldır kullanmıyormuş. Hem yurt dışına gidecekmiş. Bu yüzden satmaya karar vermiş. Emlakçıya falan vermemiş. Şaşırdığım nokta buydu. Bu tarz evlerin müşterisi kolay bulunmaz. Neden emlakçıya vermemiş anlamamıştım. Odaları gezdikten sonra bahçeye çıktım. Ön bahçe fena değildi. Biraz bakımla daha güzel olacaktı. Arka bahçeye gittiğimde kapatılmış bir su kuyusu vardı. Kuyudan itibaren arkası topraktı. Kuyunun birkaç metre arkasında çitlere yakın toprağın rengi farklıydı. Farklı olması değil de bu farkın daire şeklinde olması beni biraz düşündürmüştü. Ayağımla orayı biraz eşelerken Ahmet balkondan seslendi. "Abi gelir misin? Bir şey göstereceğim" dedi.
Etrafı inceleyerek yukarı çıktım. Ahmet'in yanına gittiğimde elinde küçük bir leğen vardı. Onu inceliyordu. Yaklaşıp leğenin içine baktım. Kemik parçaları, iskelet haline gelmiş kuş, kurbağa ölüsü, yanında dairesel kesilmiş siyah bez parçaları vardı. Anlam verememiştik. Hayvanların iskeleti kalmıştı. Giderken o leğeni ve içindekileri çöpe attık. Ev güzeldi ama beni rahatsız eden bir şeyler vardı. Bu durum yüzümden anlaşılıyor olacak ki Ahmet, "Abi beğenmedin galiba evi, yüzün düştü" dedi. Kardeşimin üzülmesini istemediğim için beğendim, biraz bakıma ihtiyacı var, nasıl yaparız onu düşünüyorum dedim. Aslında bunun düşünülecek bir şey yoktu. O an öyle söyledim. Ben hepsini halledeceğim abi, sen rahat ol dedi. Birkaç gün sonra bir usta tutup evin tadilatının yapılması gereken ufak tefek yerleri yaptırdık. Bir temizlik şirketinden üç tane personel isteyip temizliği yaptırdık. Eski eşyaların hepsini çıkardık. Ahmet'le gidip yeni eşyalar aldık. İstediğimiz şekilde yerleştirdik. Gerçekten her şey çok güzel olmuştu. Ama hala rahatsız eden bir şeyler vardı. Eski eve dönüp birkaç gün daha orada kaldık. Bu sürede kişisel eşyalarımızı topladık. Buradaki eşyaları da ihtiyacı olan birilerine verdik. Resmen sıfırdan bir hayata başlayacaktık. Son kez doğup büyüdüğüm, çocukluğumu yaşadığım eve bakıp yeni evimize geçtik. Ahmet'le çıkıp gezdik. Etrafta bizim ev gibi birkaç ev daha vardı. Ama araları bayağı uzaktı. Ağaçlardan dolayı görünmüyordu zaten. Yemek yiyip gelecek için kafamızda planlar yapıp uykumuz gelince de odalarımıza geçtik. İkimizin odası da üst kattaydı. Yastığa başımı koyup hala beni rahatsız eden şeyi düşünürken uyudum. Birkaç saat sonra camdan gelen seslerle uyandım. Sersemlemiştim. İlk başta ne olduğunu anlam veremedim. Ses devam ediyordu. Sanki bir kuş çırpınıyor gibiydi. Camı aralayıp baktım. Bir şey yoktu. Zaten orası balkondu. Arka bahçeye bakıyordu. Camda bir şey göremeyince balkona çıktım. Balkonda bir karga vardı. Heykel gibi durmuş, bana bakıyordu. Birkaç el hareketi yapıp kaçırmaya çalıştım. Kıpırdamadı bile. Bu saatte ne işi vardı ki? Galiba acıktı diyerek mutfağa inip kuşun yiyebileceği bir şeyler aldım. Biraz da su alıp tekrar yukarı çıktım. Balkona çıktığımda karga kaybolmuştu. Tekrar gelir düşüncesiyle suyu ve yiyecekleri oraya bıraktım.
İçeri girecekken kapatılmış su kuyusuna gözüm takıldı. Sanki kapatmak için üstüne konulan taşın açık kalan yerlerinden ışık sızıyor gibiydi. Dikkatli bakmaya başlayınca ışık falan göremedim. Odama geçip yattım. Sabah Ahmet'in sesiyle uyandım. Kahvaltı hazırlamıştı. Gece balkona gelen kuş aklıma geldi. Balkona baktığımda koyduğum yiyecekler ve su olduğu gibi duruyordu. Kahvaltımızı yaptıktan sonra yürüyüşe çıktık. Evin yaklaşık beş yüz metre arkasında bizim bahçede bulunan su kuyusuna benzer, hatta aynısı diyebileceğim iki kuyu daha vardı. Onları da görünce bu kuyulardan burada çok var galiba diye düşündüm. Ama sebeplerini merak etmiştim. Öğlene kadar gezip eve döndük. Yemek faslının ardından Ahmet'e, "Ahmet, bizim arkadaki kuyunun geçmişi ne acaba? Bugün gezerken aynısından iki tane daha gördük. Eski ev sahibini arayıp sor, merak ettim" dedim. "Tamam abi, ararım, sana haber veririm" dedi. Evde bazı eksikler vardı. Ahmet onları almak için şehir merkezine gitti. Ben de ön bahçenin ufak bir bölümünü fidan dikmek için hazır hale getirdim. Akşama doğru Ahmet geldi. Yemek yiyip biraz muhabbetten sonra yatmaya gittik. Bahçeyle uğraşırken yorulmuştum. Başımı yastığa koyar koymaz uyudum. Yine aynı saatlerde balkondan aynı sesler gelmeye başladı. Cama tıklıyor, çırpınıyordu. Kalkıp balkona çıktım. Yine dünkü karga olduğu gibi heykel gibi duruyordu. Gözlerini kırpmadan bana bakıyordu. Bu kez biraz korkmuştum. İçeri girmek için hareket ettiğimde karga uçup gitti. Nereye gittiğini takip ediyordum. Havada birkaç tur atıp kuyunun üzerine kondu. O an gözlerini fark ettim. Hayatımda gördüğüm en parlak gözlerdi. İçeri girip balkonun kapısını kapattım. Uykum kaçmıştı. Bir dakika geçmeden evin içinde yürüme sesleri gelmeye başladı. Kulak verip sesleri dinlemeye başladım. Merdivenden aşağı iniyordu. Ahmet'in olduğunu düşündüm ama biraz önceki karga beni korkutmuştu. Hala ayak seslerini dinliyordum. Ayak seslerinin kesilmesiyle beraber inleme sesi duydum. O an Ahmet'e bir şey olduğunu düşünüp odadan fırlayıp hızla aşağı indim. Salonun ışığını açtığımda Ahmet elleriyle yüzünü kapatmış, kanepeye yüzüstü uzanmıştı. Yanına koşup "Ahmet ne oldu?" diye sorup Ahmet'i çevirdiğim anda korkudan kendimi yere attım. Ahmet'in bir gözü çıkmış, kanlar akıyordu. Ahmet inliyordu ama yüz ifadesi hiç acı çekiyor gibi değildi. Boş boş karşımda duruyor. Sadece inleme sesi geliyordu. Kardeşimden korkmuştum. Ayağa kalkıp birkaç adım geri gittiğim anda "Abi, hayırdır bu saatte ne yapıyorsun burada?" dedi.
Şok olmuştum. Kendimi kaybetmek üzereydim. Ahmet merdivenlerden bana seslenmişti. Kanepede yatan şey kaybolmuştu. Hayatımdaki en büyük korkuyu yaşıyordum. Ahmet'e anlatmak istemedim o an. Evi beğenmediğimi düşünüp çıkmak için bahane ettiğimi sanabilirdi. Benden cevap bekleyen kardeşime uyku tutmadı. Televizyon izlemeye geldim, kumandayı arıyorum diye yalan söyledim. Ahmet yavaşça yanıma gelip "Abi iyi misin? Kumandalar burada" diyerek koltuğun üstünü gösterdi. Sonra da televizyonu açıp koltuğa oturdu. Ben hala ayakta iki dakika önce ne yaşadığımı düşünüyordum. Abi hadi otur beraber izleyelim dediğinde yanına oturdum. İzliyordum ama gözüm dalmış, ne izlediğimi bile görmüyordum. Kafam biraz önceki yaşadıklarımdaydı. İlk baştan beri rahatsız eden bir şey vardı. Hislerimde yanılmadığımı bu gece anlamıştım. Bahçedeki kuyu, toprağın renginin farklı olması, ilk geldiğimizde leğendeki hayvan iskeletleri ve bu yaşadıklarım tesadüf olamazdı. Görünüşe göre Ahmet farklı bir olay yaşamamıştı. Gayet normal gözüküyordu. Zaten onun böyle şeyler yaşamasını hiç istemezdim. Düşüncesi bile kötüydü. Kardeşime bir şey olmasını kaldıramazdım. Bir süre sonra Ahmet televizyon izlerken kanepede uyuyakaldı. Onun uyumasıyla kapı çalmaya başladı. Gecenin bir vakti buraya birinin gelmesi imkansızdı. Korkularım yeniden başlamıştı. Pencereden kapıya baktığımda kimse yoktu. Kanepeye oturduğum anda kapı tekrar çalmaya başladı. Bu kez daha da korkmuş, camdan kapıya bakmaya bile cesaretim yoktu. Ama Ahmet'in uyanıp bu durumu görmesini istemiyordum. Korkarak perdeyi sıyırıp camdan baktığımda çarşaflı bir kadın vardı. otuz saniye kadar camdan onu izledim. Camdan bakınca kapıyı çalmayı bırakmış, hareket etmeden yönü kapıya dönük duruyordu. Yüzünü göremiyordum. Tam yüzünü görmeyi düşündüğüm anda kafasını bana doğru çevirdi. Aman Allah'ım! Sadece beyaz parlak gözleri vardı. Geri kalan her yeri simsiyahtı. Tıpkı o karganın gözleri gibiydi. Bağırmamak için elimle ağzımı kapattım. Omuzuma dokunan bir elle dayanamayıp bağırdım. Bana dokunan Ahmet'ti. Ben bağırınca o da korkmuştu. Abi kendine gel, ne yapıyorsun camın önünde? Neden bağırıyorsun diye sordu. Anlatmam gerekiyordu. Daha fazla dayanamazdım. Bu evde bir şeyler vardı. Ahmet'in bilmesi gerekiyordu. Belki benim başıma gelenler onun başına da gelebilirdi. Önceden bilmesi iyi olur diye düşündüm. Kanepeye oturup biraz kendimi toparladım. Ahmet'in getirdiği suyu içtim.
Abi, anlatacak mısın ne olduğunu? İyi değilsin buraya geldiğimizden beri dedi. Derin bir nefes aldıktan sonra, bak Ahmet, bu evi çok beğendim ama geldiğimden beri beni rahatsız eden bir şeyler var. Dün gece balkona karga geldi. Normal bir kargaya benzemiyordu. Bugün yine geldi. Gözleri normal olmayacak derecede parlaktı. Arka bahçedeki kuyunun üzerine kondu. Sonra sesler duydum. Evde birileri geziyordu. İlk başta sen sandım. Aşağı indiğimde korkunç manzarayla karşılaştım. Seni gözün çıkmış bir halde gördüm. Sen merdivenlerden bana seslenince o şey neyse kayboldu birden. Biraz önce sen uyurken kapı çaldı. Çarşaflı bir kadın vardı. O da normal değildi. Sen yanlış anlarsın diye anlatmadım. Nasıl anlarsan anla ama durum bu. Açıklanamaz bir şeyler oluyor dedim. Ben bunları anlatınca yüzü düştü. Hiçbir şey söylemeden kalktı. Merdivenlerden birkaç basamak çıkınca bana dönüp "Abi, istersen burada kalmayabilirsin" dedi. Tam tahmin ettiğim gibi olmuştu. Bu evde kalmamak için bahane ürettiğimi sanmıştı. Sabah olmuştu. Gece uyumadığım için uyku bastırmıştı. Yukarı çıkıp uyudum. Saat dört gibi uyandım. Kalktığımda Ahmet yoktu. Birkaç gündür yaşadıklarım aklımdan çıkmıyordu. Kafa dağıtmak için bahçeye çıktım. Dün fidan dikmek için hazırladığım toprağa fidanlar diktim. Ben bahçeyle uğraşırken Ahmet geldi. Selam verip içeri geçti. Bana tavır aldığı belliydi. Hava kararırken içeri girdim. Ahmet'in yanına gidip özür diledim. Neden özür dilediğimi bilmiyordum bile. O akşam hiç konuşmadı benimle. Saat on bir gibi odasına çıkıp uyudu. Benim uykum yoktu. İnternete girip bu bölge hakkında biraz araştırma yaptım. Sıradan bir yerde. Enteresan bir şey yoktu. Aslında korktuğum için kafamı başka şeylere vermek istiyordum. Çünkü yine gece olmuştu. Unutmak için bir şeyler yapmak istiyordum. Birazdan balkondan o karganın sesini duymaktan korkuyordum. Kalkıp odanın kapısını açıp çıkacaktım ki telefonu yatağın üstünde unutmuştum. Dönmemle dilimin tutulması bir oldu. O karga yatağımın üstündeydi. Bağıramıyordum. Gözleriyle beni tehdit ediyordu resmen. Bir karga ancak bu kadar korkutucu olabilirdi. O an ruhumu teslim etmeye hazırdım. Gözlerimi kapatıp bir dakika kadar sessizce ağladım. İçimden bu anın bitmesi için Allah'a dualar ederek gözlerimi açtım. Tek gördüğüm ve hatırladığım sadece beyaz parlak gözleri olan çarşaflı bir varlığın burnumun dibinde olmasıydı.
Keşke o an orada bitseydi. Son gördüğüm şey o olsaydı. Ne kadar zaman baygın yattığımı hatırlamıyorum. Gözlerimi açtığımda hava hala karanlık ve yatağımın üstünde o karga duruyordu. Karşımda siyah, sadece gözleri olan bir varlık vardı. Sesimi ele geçirmişler gibi konuşamıyordum. Ne zaman bağırmaya, konuşmaya çalışsam nefesim kesiliyordu. Karşımda duran varlık üzerime gelmeye başlayınca hiç nefes alamaz oldum. Gözlerim karardı. Kafamı bir yere çarparak yere düştüm. Sonrasını hatırlamıyorum. Gözlerimi açtığımda arabada arka koltukta yatıyordum. Kafamdan boynuma doğru ılık ılık kan akıyordu. Bir bezle sarılmıştı başım. Ahmet son sürat kullanıyordu arabayı. Başımdaki hissettiğim acı hariç iyiydim. Ahmet'e seslendiğimde, "Abi hastaneye gidiyoruz, yorma kendini, uzan" dedi. Ahmet çok telaşlıydı. Ben iyiyim, sakin ol, yavaş ol biraz dedim. Çok şükür ciddi bir şey yoktu. Kafama atılan üç dikişle kurtardık. Sabahı hastanede etmiştik. Her ihtimale karşı öğlene kadar bırakmadı doktorlar. Hastaneden çıkıp bir şeyler yemek için lokantaya gidip yemek yedikten sonra bir çay bahçesine gidip muhabbet ettik. Gece kendimi kaybedip yere düşerken kafamı kapıya çarpınca Ahmet sesi duyup uyanmış. Hatırlamıyorum ama daha sonra inlediğimi söylüyor. Kalkıp odanın kapısını açmaya çalışınca beni yerde kan içinde yatarken görmüş. Sonrasında arabaya bindirip hastaneye getirmiş. Bu olaydan sonra Ahmet bana inanmış, olayın ciddiyetini anlamıştı. İstişare yapıp evi incelemeye karar verdik. Eve geldiğimizde diktiğim fidanların hepsinin üzerine basılmış, ezilmişti. Meyve fidanları kırılmıştı. Ahmet'e sorduğumda gece beni hastaneye götürürken de fidanların kırık olduğunu söyledi. Ezilip kırılan yerlerde ayak izi de yoktu. En baştan beri beni rahatsız eden, arka bahçeye geldiğimizde her zamanki gibi ilk gözüme takılan şey kuyu oldu. Kuyunun kapağı taştan yapılmış ve çok ağırdı. Ahmet ardiyeye inip bilek kalınlığında iki metreye yakın boyda olan bir demir getirdi. Hatta çok ağır olduğu için beraber demiri getirip kuyunun kapağına vurarak açtık. İçi toprak doluydu. Derinliği bir buçuk metreyi geçmezdi. Kuyu çok geniş değildi. İçine girip toprağı elimle atmaya başladım. otuz santim kadar toprak attıktan sonra elim bir şeye takıldı. Kenarını açıp çıkardım. Sert bir kumaş parçasının içine bir şeyler konulmuş. Ağzı iple sıkıca bağlanmıştı.
Kuyunun içinden Ahmet'e uzattım. Sonra kendim çıktım. İpi bıçakla kestiğimizde siyah çöp poşeti vardı. Onun da ağzı sıkıca bağlanmıştı. Bıçakla poşeti de kestiğimizde mide bulandırıcı, korkutucu manzara karşımıza çıkmıştı. Bir köpek kafası vardı ve her yeri kurtlanmıştı. Derisi yüzülmüş ama etinin üstünde kurtlar geziyordu. Yaydığı pis koku cabasıydı. Zaten bunu görür görmez hemen uzaklaştık. Ahmet de ben de şaşkındık. Kokunun geçmesini bekleyip tekrar poşetin yanına gittik. Koku geçmemişti. Geçecek gibi de değildi zaten. Bir çubuk yardımıyla köpek kafasını poşetten çıkardık. Ahmet çubukla poşetin alt kısmından tutup havaya kaldırdığında poşetten düşen şeyleri görünce bir kez daha şok olmuş, şaşkınlıktan birbirimize baka kalmıştık. Kana bulanmış, Arapça olduğunu sandığım bir kağıt ve benim fotoğrafım vardı. Fotoğrafta tek gözüm oyulmuştu. O an anladım ki bunu birisi bana kasıtlı yapmıştı. Cinleri bana musallat etmişti. Oradan çıkan malzemelerin hepsini ayrı bir poşete koyup ağzını bağladık. Bu durumu hocaya danışmaya karar vermiştik ama Ahmet'in suskunluğu benim dikkatimi çekmişti. Gözlerini benden kaçırıyordu. Birkaç kez ne olduğunu sorduysam bir şey yok, sadece kendimi kötü hissettim dedi. O an üstünde durmadım ama unutmuş da değildim. Bir şeyler biliyor gibiydi. Kuyudan çıkanlar alıp bir cami hocasına götürdük. O da bizi başka bir hocaya yönlendirdi. O hoca evi görmek isteyince hocayı da alıp eve getirdik. Kuyuyu gösterdik. Sağı solu dualar okuyarak biraz inceledikten sonra bir kürek istedi. Küreği hocaya verdiğimizde kuyunun arkasındaki farklı renkte olan yeri açmaya başladı. Açtığı yerlerden parmak büyüklüğünde kemikler ve birkaç muska çıktı. Hoca muskaları dua okuyarak açtıktan sonra birisi burayı cinlerin meskeni haline getirmiş. Kimin yaptığını bilemeyiz. Kasıtlı olarak burası şerlilere mesken yapılmış dedi. Peki hocam, bu cinleri gönderemez miyiz diye sordum. Belki gönderebiliriz ama gitmeme ihtimalleri de yüksek. Hem uğraşırsak daha kötü sonuçlar doğurabilir. Onları sizden uzak tutabilirim ama buradan uzaklaştırmak çok zor. Burada senin fotoğrafın kullanılmış. Birileri senin buraya geleceğini biliyormuş. Özellikle o cinler seninle uğraşır. Ama ilerleyen zamanda burada yaşayan herkes zarar görür dedi. Yani hocanın söylemesine göre burayı terk etmemiz en uygunuydu. Zaten hoca da onları uzaklaştırmak yerine siz uzaklaşın daha iyi olur. Burada kaldığınız sürece sizi rahatsız ederler. Daha kötü sonuçlar doğurabilir dedi.
Ahmet suskunluğunu bozup, "Hocam siz bizim için gerekeni yapın. Onlar bize yaklaşmasın. Biz buradan taşınırız" dedi. O gün evdeki kişisel eşyalarımızı alıp çıktık. Hoca bize üzerimizde taşımamız gereken duaları ve kalacağımız eve asmamız gereken duaları verip cinlerin bize yaklaşamayacağını, bir süre sonra tamamen uzaklaşacağını söyledi. Dediği gibi başka bir eve geçince birkaç kabustan başka bir şey görmedim. Evi aldığımız fiyatın yarı fiyatına sattık. Sattığımız kişiye yaşadığımız olayları anlattık. Fiyatı çok uygun olduğu için alan kişi önemsemedi bile. İkilemeden aldı. Aradan iki hafta geçince kardeşim Ahmet bana bir itirafta bulundu. Bu itirafıyla kimin bu kötülüğü yaptığını anladık. Ahmet eski eşim Nevin'le ara ara görüşüp benim hakkımda konuşuyorlarmış. Ahmet evi aldığımızı söyleyince Nevin bunu fırsata çevirmiş. Bu evi Nevin bulmuş. Evi almaya karar verdiğimizde ise bu büyüyü yaptırarak o evi cinlerin meskeni haline getirmiş. Ondan boşandığım için benden bu şekilde intikam almak istemiş. Nevin'in böyle bir şeye kalkışacağı Ahmet'in de aklına gelmemişti. Açıkçası kırk yıl düşünsem benim de aklıma gelmezdi. Ahmet de çok pişmandı ama iş işten geçmişti. Her şey yaşanmış bitmişti. Çok şükür olaylar daha büyük boyutlara ulaşmadan fark edip oradan ayrıldık. Allah'a emanet olun.